Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız'ın kız kardeşi Ezgi Yağız Aktürk ve küçük oğlu Küçük Emirko'nun tatlı paylaşımlarıyla, yeni görüntüleriyle geldim arkadaşlar. Heyecanla izlediğimiz Özge Yağız'ın her zaman merakla beklediğimiz yeni dizisi İçimizden Biri dizisinin setinden de özel paylaşımları bir araya toplayıp sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Yağız ailesinden gelen en güzel, en tatlı, en özel karelerin devamını izlemek için kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.